Sünnet penis ucundaki prepüsyum dediğimiz gevşek derinin cerrahi olarak kesilerek çıkarılması işlemidir. Sünnet sanıldığı kadar basit bir cerrahi değildir ya da basit bir işlem değildir. Gerçekten de uygun şartlarda, steril ortamlarda ve ehil ellerde yapılması her zaman tavsiye edilmektedir. Günümüzde sünneti hekimlik diploması olan insanlar yapabilmektedirler. Ama tabii ki bizim önerimiz çok yapan cerrahiye hakim ellerde yapılmasıdır. Şimdi en doğru yaştan ziyade sünnet için belirlenmiş net bir yaş aralığı yok aslında. Yeni doğan döneminden ergenlik sonrası döneme kadar her dönemde yapılabilir. Sünnet için en önemli şey uygun şartlar ve ehil eller. Yani sünnet yapacak kişinin bu işte çok tecrübeli olması işin doğrusu yaşı bir kenara itiyor. Yani şu yaşta yapılırsa daha güzel olur diyemiyoruz. Tecrübeli bir kişi yaparsa her yaşta sünnet güzel olur. Ama tabii her yaş grubunun kendi içinde avantaj ve dezavantajları vardır. Biz genellikle sünneti ilk 6 ayda lokal, 6 aylık dönemin sonrasında ise sedasyon dediğimiz anestezi şekliyle yapıyoruz. İki yöntem de kendi içinde artı ve eksiler içermektedir yine. Yeni doğan döneminde sünnetin en büyük faydası bir kere iyileşmesi çok hızlı. Çocuğun hızlı gelişim döneminde olduğu için çocuk bu dönemde yara iyileşmesine cevabı çok iyi, kanaması çok az ve çocuk buna psikolojik olarak hiç etkilenmeden bu dönemi atlatmış oluyor. Sünnette dikkat edilmesi gereken iki ana unsur var. Bir tanesi steril şartlar. Yani sonuçta sağlıklı bir deriyi kesiyoruz ve bunun iyileşmesinin de sağlıklı olmasını istiyoruz. Bu yüzden de temiz şartlarda yapılması ilk şartımız. Şimdi sünnet sonrasında bazı beklediğimiz durumlar ve komplikasyonlar vardır. Beklenen durumlar. Yani sünnet hattında şişme, peniste şişme, yara yerinde hafif derecede akıntı aslında beklediğimiz durumlardır. Ya da bulaşık şeklinde bir kanama rutinde bekleyebiliriz. Bu bizi çok rahatsız etmez. Ama komplikasyon olarak gördüğümüz durumlar ikiye ayrılır. Erken komplikasyonlar ve geç komplikasyonlar. Erken komplikasyonlar sünnet sonrasında kanama ya da enfeksiyondur. Yani çok nadir de olsa kliniğimizde çok fazla görmemekle birlikte sünnet sonrasında kanama ya da enfeksiyonu görebilmekteyiz. Geç dönem komplikasyonlar ise sünnetin uygunsuz şekilde yapılmasına bağlı olarak penis gelişim bozuklukları ya da o bölgede skarlar, yani kötü deri görünümleri ve özellikle uygunsuz bir sünnet yapıldıysa erken boşalmayı çok sık görmekteyiz. Sünnet sonrasında biz öncelikle temizliğe dikkat etmeyi öneriyoruz. Sonuçta burada bir yara var ve bu yaranın temiz tutulması gerekiyor. Biz kliniğimizde rutin olarak bir tedavi planlıyoruz yara yerinde enfeksiyon gelişmemesi adına. İkinci, üçüncü günde normal banyosunu yapabilir çocuk ve normal hayatına dönmesi de genellikle birkaç günün uzun sürmez. Sünnet için iki olmazsa olmazımız vardır. Uygun steril şartlar sağlanmalı ve tecrübeli eller tarafından yapılmalıdır. Ya baştan başlayayım dur. Ya Allah Allah, niye oldu böyle başlayamadım. Bugün sizlere kısaca sünnetten bahsetmek istiyorum. Ya sünnet ne oldu böyle, konu dağıldı gitti ya. Dışındaki dönem Allah'ım. Getiriyoruz. Ya yok konuşamıyorum ya. Vallahi delireceğim.